Dedi ki tarih boyunca mücadelenin tek bir ismi vardır. Bu mücadelenin ismi tevhid ve şirk mücadelesidir. Peki bu mücadele neden kaynaklanmaktadır? Tevhid ehli Allah subhanehu ve teala tarafından üç hafta önce anlattım. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا نُوحًا. Her bir tevhid ehli Allah subhanehu ve teala tarafından gönderilmiş elçidir dedim. Hatta bununla ilgili özel bir video çektim. Biz Allah'ın elçileriyiz başlıklı bir video çektim. Her bir tevhid ehli içinde bulunduğu şirk toplumda Allah'ın elçisidir. Görevi eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmektir. Görevi budur. İşte bu savaşın sebebi tevhid ehli açısından şudur. Tevhid ehli ortaya çıkıyor, diyor ki insanlar size kulluk etmeyecek. İnsanlar size kölelik etmeyecek. İnsanlar size boyun eğmeyecek. İnsanlar sadece ve sadece el-alim olan, el-hakim olan Allah'a iman edip ona boyun eğecekler. Tabi karşı tarafta bu insanların amellerinden, bu insanların çalışmalarından faydalanan oldukça küçük bir grup var. Elit tabakası, yöneticiler, mele, mütref sahipleri. Bir ülkenin, seksen milyonluk ülkenin bütün emeğini sömüren üç yüz beş yüz aile. Sen sabahtan akşama kadar çalışacaksın. Bütün kazandığının yüzde yetmiş sekizini onlara vereceksin. Geri kalanla geçinmeye çalışacaksın. Sistem öyle kurulmuş ki ne yaparsan yap onlara çalışıyorsun. Ekmek alırken onlara hizmet ediyorsun. Su içerken onlara hizmet ediyorsun. Ne yaparsan yap hizmetin onlaradır. Tarihin geçmiş dönemlerinde de böyleydi. Şimdi de böyle. İsrailoğulları Mısır'ın yerlileri değildir. Kıptilerden değillerdir. Musa Aleyhisselam'ın zamanında İsrailoğulları Mısır'ın yerlileri değillerdir. Yusuf Aleyhisselam zamanında hani Yakup Aleyhisselam ve çocukları Yusuf Aleyhisselam'ı ziyarete geliyorlar ya, onun yanına geliyorlar. İşte o zaman yerleşmişlerdir. Mısır'a o zaman yerleşmişlerdir. Yani Firavun tarafından çok önemli vatandaşlar değildir. Kendi kavminden falan değildir Firavun. Musa Aleyhisselam'a Firavun İsrailoğullarıyla beraber gitme izni vermemiştir. Firavun'a Musa Aleyhisselam İsrailoğullarını benimle beraber bırak dediğinde izin vermemiştir. Çünkü o Firavun, çünkü o tağut, çünkü o mele ve mütref sınıfı onlardan faydalanmaktadır. Bugün bizden faydalanıldığı gibi. E şimdi böyle bir kazanç varken, dünyevi kazanç, binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanı sömürmek varken, onların çalışmalarından, onların yediklerinden, onların içtiklerinden faydalanmak varken, böyle bir topluluk Böyle bir tağut, böyle bir firavun hiç sizin onlara boyun eğmeyi reddedip Allah'a boyun eğmenizi kabul ederler mi? Elbette etmezler. İşte savaşın tek gayesi budur. Bundan dolayı Hud, Hud suresini okuduğunuz zaman açın okuyun. Bir peygamber gelir. Biz Nuh'u kavmine gönderdik. Nuh dedi ki Allah'tan başka Rabbiniz yoktur. Allah'tan başka ilahınız yoktur. Gelin Allah'a ibadet edin. Nuh'un kavminden mele, o üst sınıf, o kaymakları yiyen sınıf hemen karşı çıktı. Hemen ilk karşı çıkan toplum olmamıştır. Allah'ın kitabına bakın. Nebilerin davetine ilk karşı çıkanlar kim olmuştur? Tağutlar olmuştur. Bundan dolayı daha önce de bir kere daha birkaç kere zikrettiğimiz bir esası burada zikretmemiz gerekir. Nedir o da? İslami hareket topluma karşı bir mücadele verme hareketi değildir. Maalesef biz Müslümanlar bugün bunu oldukça gözden kaçırıyoruz. İslami hareket sisteme karşı bir başkaldırı hareketidir. İslami hareket bir özgürlük hareketidir. İslami hareket insanları kul ve köle edinen tağutlara karşı insanları bırakın. Allah'a ibadet etsin onlar. İnsanları kendinize köle ettirmeyin. İnsanları kendinize kul ettirmeyin. Onlar Allah'ın kullarıdır. Allah'a kulluk etmekle mükelleftirler. Davasını güden bir harekettir. İşte Nuh Aleyhisselam da aynı bu davayı gütmek, aynı bu davanın peşinden gitmek, aynı şekilde bu davayı yeryüzünde ikame etmek uğruna Allah tarafından gönderilmiş bir elçidir. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ اِنِّي لَكُمْ نَذ۪يرٌ مُب۪ينٌ. Daha önce anlattık. Dedik ki وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا, eğer gönderildiyse Allah tarafından görevlendirilmiş. Değerli kardeşlerim, Allah'ın dinine davet sizin tercih edeceğiniz bir amel değildir. Namaz sizin üzerinize vacip midir? Vaciptir. Allah'ın dinine davet namazdan daha vaciptir. Oruç sana farz mı? Evet, sana farz. Allah'ın dinine davet etmek oruçtan daha öncelikli bir farzdır. Allah'ın dinine davet nafile bir ibadet değildir ki. Allah'ın dinine davet boş zamanlarında yerine getireceğin bir ibadet değildir ki. Allah'ın dinine davet Nuh Aleyhisselam gibi Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehara. Gece gündüz demeksizin yapılan bir amelin ismidir. Allah'ın dinine davet namaz gibi günde beş vakit değildir. Allah'ın dinine davet oruç gibi yılda sadece otuz gün değildir. Allah'ın dinine davet malın sadece kırkta birini vermekten ibaret değildir. Allah'ın dinine davet ömründe bir kere hacca gitmek değildir. Allah'ın dinine davet gece gündüz demekse demeksizin soluksuz bir koşturmanın ismidir.
وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Uzaktan bir adam duydu bu daveti. Duydu, ne yaptı? Şu işlerimi bitireyim de öyle gideyim demedi. Çok uykum var, biraz dinleneyim öyle gideyim demedi. Şu an ticaretle uğraşıyorum, ticaretimi yerine getireyim öyle gideyim demedi. Peki ne yaptı? وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Koşmaya başladı. Ne yaptı? Koşmaya başladı. Allah'ın dinine davet her birinizin durmaksızın, soluksuz bir şekilde koşmanızı gerektiren bir yükümlülüktür. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ. Peki kime davet edeceğiz? Kavmimize davet edeceğiz. Kavmimizin bütün fertlerine bu daveti tek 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 götürene kadar biz mükellefiz. Biz Konya'da yaşıyoruz. Hiç duydunuz mu Konya'nın köylerine davet için yola çıkıldığını? Eskiden çıkılıyordu. Biz Konya'da yaşıyoruz. Pazarlarda, caddelerde, alışveriş merkezlerinde Allah'ın dine davet yapıldığını duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Vallahi bu her birimiz üzerine ağır bir sorumluluktur. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ اِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُب۪ينٌ. Burada kâle demesi lazımdı. Ayette kâle olması lazımdı. Biz Nuh'u kavmine gönderdik. Dedi ki ben sizin için bir uyarıcıyım. Böyle gelmesi lazımdı ama gelmemiş. Allah subhanehu ve teala Nuh şöyle dedi diyerek bizi geçmişe götürmek istemiyor. Allah subhanehu ve teala gâleyi orada hasfetmiş. Sanki olay şu an yaşanıyor gibi. Sanki olay şimdi yaşanıyor gibi. Muşahhas bir şekilde ortaya koyma adına وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ اِنِّي لَكُمْ نَذ۪يرٌ مُب۪ينٌ. Sanki Nuh Aleyhisselam şu an, şu dakika kavmine gönderilmiş gibi meseleyi canlı tutma adına böyle bir üslup sergiliyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'in eşsiz icaz üsluplarından bir, bir tanesidir. Çünkü başta da anlattığımız gibi bu mesele sadece tarihin bir dönemine ait bir mesele değildir. Bu mesele tarihin bir döneminde, bir zamanda, bir mekanda yaşanmış ve bitmiş bir mesele değildir. Bu mesele insanlığın başlangıcıyla başlamış, kıyamet gününe kadar devam edecek olan bir meseledir. İnni lekum nezirun mübin en la ta'budu illallah. İşte ilk görev budur arkadaşlar. Nuh Aleyhisselam kavmine geldi. Dedi ki ella ta'budu illallah, sadece Allah'a ibadet edin dedi. Allah'a ibadet ilkesi biraz önce anlattığımız bu savaşın aslıdır. Ella ta'budu illallah demek la ilahe illallah demektir. Ella ta'budu Firavun'a boyun eğmeyin demektir. Ella ta'budu tağutlara boyun eğmeyin demektir. Ella ta'budu demokrasinin peşinden gitmeyin demektir. Ella ta'budu firavunların peşinden gitmeyin demektir.
E şimdi sen böyle bir çağrıda bulunursan o firavunlar boş durur mu? Sen böyle bir çağrıda bulunduğun zaman o firavunlar tamam demokrasi var, özgürlük var, hürriyet var, herkes her istediğini söyleyebilir derler mi? Hayır. Ve mekeru mekra. Onlar tuzaklar üzerine tuzak kurarlar. İnşallah Allah'ın izniyle hem sıcak oldu değil mi? Ee, hem de fazla uzamasın. Önümüzdeki hafta buradan devam edeceğiz. Buradan devam edeceğiz. Aynı zamanda bu hutbeleri biz internet sitemizde de atacağız. Oradan dikkatli bir şekilde takip edin. Ben size nasihat etmiyorum. Ben size yapsanız da yapmasanız da olur. Esasları anlatmıyorum. Ben bugün burada size tevbeden bahsetseydim, yani bugün yapmasanız da belki yarın yapabilirsiniz. Gece namazından bahsetseydim tercihli isteyen kılar, isteyen kılmaz. Ben bugün, ben Müslümanım diyorsun ya, size diyorum ki üç beş yılda bir seçimlere gitmemekle, insanlara kafir demekle, çocuğunu okula göndermemekle, zaten birçoğu askerliği yaptı, yapmayanlar da askerden firar etmekle Müslüman olunmaz diyor. Ben size diyorum ki hakkıyla Müslüman değiliz diyor. Ben size diyorum ki biz bu dini hakkıyla temsil etmiyoruz diyor. Ben size diyorum ki ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Eğer bu din üzere sabit kalmak istiyorsanız yapabileceğiniz tek bir şey var. O da Allah'ın dinine yardım etmektir. Ben size diyorum ki Allah'ın dinini yardımsız bırakırsanız, Allah'ın dinini gariban bırakırsanız Allah nurunu tamamlayacaktır. Onda bir problem yok. Ama sen İslam'ını tamamlayamayacaksın. İslam üzere ölemeyeceksin diyor. Yarın ölüm sana geldiği zaman ölüm seni nasıl bulacak biliyor musun? Bugün Allah'ın dini adını ortaya ne koyduysan ölüm seni o şekilde bulacaktır. Velhamdülillah Rabbil Alemin.